Evet. Şöyle göstereyim. Bakalım tadı nasılmış. Böyle incecik oldu. Pastalarınızı falan süslemede kullanabilirsiniz. Yerken de çok keyifli oluyor ince ince. Evet arkadaşlar, Hindistan cevizimiz var bir adet. Şimdi bunun nasıl kırıldığını size göstermek istiyorum. Öncelikle Hindistan cevizimizi şöyle güzelce yıkayalım. Değil mi? Dezenfekte edemesek de böyle bir temizleyelim. Şöyle güzelce efeleyerek yıkadım. Arkadaşlar bu deliklerden bir tanesi yumuşak oluyor. Yumuşak olan deliğe böyle bir tornavidayla şey yapacağım. Çekiçle kıracağım. Yumuşak olan tarafına bakıyorum hangisi yumuşak diye. Bir ben bakayım hangisi yumuşak, dönerim size. Şurası diğer taraflara göre daha yumuşak. Şimdi böyle bir çekiç yardımıyla ne yapacağım? Hop. Orayı delip suyunu çıkaracağım. Hop. Bu deliklerden sadece biri yumuşak oluyor. Onu söyleyeyim. Sebebini bilmiyorum. Evet, şimdi o delikten suyu boşaltıyorum. Tabi alırken çalkalayın. İçinde suyunun olup olmadığını kontrol edin. Bazıları kuru çıkabiliyor. Çok lezzetsiz olur o Hindistan cevizleri. Böyle bayağı da sulu çıktı. Küçük bir Hindistan cevizi olmasına rağmen gayet sulu bir Hindistan cevizi. Alırken sallayın, o şekilde alın. Evet, suyunu tamamen boşalttım. Bakın 3 göz var dedik. 3 gözden bir tanesi yumuşak. Oraya ben tornavidayla vurdum ve suyumu boşalttım. Şimdi bakalım nasıl kıracağız. Hindistan cevizimizi bu şekilde elimize alalım. Aynı hizada böyle bir çekiç yardımıyla vuralım. Kırılacağını ümit ediyorum. Bakın bir ses değişikliği oldu yavaş yavaş. Bu ya kırılacağına ya kesinlikle kırılmayacağına. <laughs> Evet. Yavaş yavaş bakın çatladı. Şöyle göstereyim. Of, hop. Ve işlem tamamdır. Okey.
Evet. Şöyle göstereyim. Bakalım tadı nasılmış. Evet arkadaşlar, ben Hindistan cevizini çok severim. Şöyle paylaşmak istiyorum sizlerle. Bakın bir tarafı siyahımsı. Gördünüz mü? Zaten suyunun tadına baktım. Anladım bir bozukluk olduğunu. Evet, bazen iyi sulu olsa da Hindistan ceviziniz iyi kalitede çıkmayabiliyor. Şöyle göstereyim. Bakın bir tarafı beyaz. Evet, bu tarafının da tadına bakacağım şimdi. Yenilebilir olup olmadığı konusunda orası fikir verecek bana. Evet arkadaşlar, bir de şimdi evet kırdık ama bir de bu Hindistan cevizini içinden kurtarmak var. Nasıl çıkaracağız iç kısmını? Vurmaya bu şekilde devam ediyoruz. Böyle döndüre döndüre her tarafına vurun. Evet, gördüğünüz gibi her taraf battı ama bakın böyle güzel güzel çıkıyor. Hop. Hindistan cevizini seviyorsanız buna değer. Tabii de böyle maymunların yaptığı gibi yüksek bir yerden pıt diye aşağıda atabiliyorsunuz. Böyle çıkardım ama dediğim gibi bakın burası böyle siyahlaşmış. Şimdi buranın tadına bakacağım. Evet, bu şekilde bir kesik atacağım Hindistan cevizime. Şöyle göstereyim, bakın siyah tarafı. Zaten bozuk olduğu buradan belli. Şimdi şu tarafının tadına bakacağım. Şöyle pastalarınızı böyle süslemede kullanabilirsiniz. Bu şekilde yemesi de çok keyifli oluyor. İnce ince suyuna batırıp yiyebilirsiniz. Gerçekten nefis oluyor. Şöyle göstereyim. Evet, bakın böyle bir aparat yardımıyla da çok kolay oluyor bu işlem. Evet, beyaz olan kısmının tadımını yapıyorum. Gayet lezzetli. Evet. Evet, bu şekilde de kendi kabuklarında sunumu yapabilirsiniz. Evet, şöyle. Şöyle bakalım.